Tales PİDEA nasıl kullanılır? Ulaşılmak istenen makaleye, ekranın sol üst köşesindeki PİDEA içinde ara kutusuna anahtar kelime yazılarak erişilebilir. Arama kutusuna girilen anahtar kelimeye göre ilgili makaleler filtrelenerek listelenir. Erişim yetkiniz bulunmayan makaleler için lütfen Tales yetkilinizle iletişime geçiniz. Tales ekranının üst kısmındaki PİDEA logosuna tıklanarak makalelere erişim sağlanabilir. PİDEA ekranı açıldığında, kullanıcı yalnızca erişim yetkisine sahip olduğu makaleleri listeleyebilir. Makaleye tıklandığında, ilgili künye bilgileri ekranda yer alır. Bir makale seçildiğinde, içeriğine dair tüm detaylar ekranda gösterilir. Birim, telefon, dahili ve e-posta bilgileri ekran üzerinde görüntülenmektedir. Ekranın sağ tarafında, seçili makale ile bağlantılı olan ilişkili makaleler listelenir. Materyaller alanında makale ile ilişkili dosyalar ve görseller görüntülenebilir. Makalenin değerlendirmesini puan vererek yapabilirsiniz. Makale ile ilgili düşüncelerinizi yorum olarak paylaşabilirsiniz. Yazdır butonuna basarak makaleyi yazdırabilirsiniz. Okudum butonu ile makaleyi okuduğunuzu belirtebilirsiniz.